Gidecek? Bu da böyle bir sallamaydı. Armağan Çağlayan'ı da üzmüşler Ali abi. YouTube'da biliyorsun program yapıyor. Çok da izleniyor. Hem yapımcısı hem sunucusu. E, son yıllarda özellikle. Ama e, yıllık sağlık taraması sonucu akciğer kanserine yakalandığını öğrenmişti Armağan Çağlayan. üç hafta önce dört buçuk saat süren ameliyat geçirmiş. Kitle ciğerinden alınmıştı ve bu süreçleri de sosyal medya hesabından duyurmuştu. Çağlayan son olarak canlı yayında açıklama yapan popstar Mehmet, e, Mehtap Yılmaz'a sitem dolu sözler söylemiş. E, popstar Mehtap Yılmaz geçtiğimiz günlerde ikinci sayfa programına katılmış. Armağan Çağlayan'ın ve Lerzan Mutlu hakkında konuşmuş. Diyor ki on, on iki sene önce sahne yaptığım yerdeki bir kadını programına konuk edip bana sallattılar diyor. Öyle bir şey de yoktu diyor. Bana kralının eli kalkmaz. Ben orada sadece Lerzan Mutlu'yu tanır bilirim. Ben seni iyi bir insan zannederdim diyor. Ben senin e, aileni tanıyorum. Ben seni tanıyorsam diyor. Benim yanımda birinin senin hakkında konuşmasına müsaade etmem diyor. Armağan Çağlayan'ın da aynı kişiyi konuk olarak kendisiyle ilgili konuşturduğunu söylüyor Mehtap e, Yılmaz ve konuşmaya devam ediyor. Diyor ki Armağan Çağlayan da konuşturdu. E, ikisi de aynı kişiyi programa alıp konuşturdu. Benim on beş sene önce yaşadıklarım size reyting getirmez diyor. Sizin kanalınız bile yok diyor. Benim kalbim kırılır ve ben unutmam diyor. Bir yerde karşılaşmayalım diyor, toslarım diyor. Ee, insana hep dost gibiler. Beni sırtımdan hançerlediler. Konuk olan kadın beni dövdüğünü iddia etti. Şizofrenler diyor, böyle bir durumun olmayacağını herkes bilir. Armağan Çağlayan'ın benim üzerimde ne emeği var diyor. Ben o programda reyting makinesiydim diyor. Popstar dönemini anlatıyor. Bu konuşmaların ardından Armağan Çağlayan da sosyal medya hesabından cevap veriyor. Diyor ki ben ruhumu bedenimi, bedenimi toplamaya çalışırken çıkıp orada burada benim hakkımda konuşmaya insan olarak utanmıyor musunuz diyor. Ben olsam çok utanırdım diyor. Hoş siz diyor kasetimin master'ını stüdyodan çaldılar. Yeniden okuyacağım diye aldığınız borçları ödemediğiniz için utanmıyorsunuz dedi. Böyle de bir paylaşım yaptı Armağan Çağlayan. Neler söylersin Ali abi?
Şimdi e, hayata bakış açısı ve tarz meselesi bu. Şimdi Mehtap, e, popstar Mehtap'ın kim olduğunu üç aşağı beş yukarı e, hakkında e, çıkan haberler ve söylemlerden e, kestirmek mümkün.
Evet.
Şimdi ben Armağan Çağlayan'ın yerinde olsam e, yani sağlık sorunlarım, kanser çok e, şeytan kulağına çok e, ciddi bir hastalık.
Allah yardım etsin. Evet.
E, onunla boğuşurken e, bir taraftan da e, tikoti çikoti e, olan bitenle bu kadar yakından ilgilenip e, Kanserin e, vücutta yarattığı tahribatı büyütme.
Moral çok önemli bir de bu hastalık için.
Evet.
Evet.
Her hastalıkta moral çok önemli ama kanserde çok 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 daha önemli.
Evet.
Şimdi açıklamaya bakıyorsun. Yani burada mevzu e, Mehtap'ın senden borç para alıp bunu ödememesi mi? E, bu vesileyle bunu teşhir etmek mi? Yani Mehtap sana bu e, programına e, çıkardığın e, kişiden reyting süzmeye çalışıyorsun ama e, on beş sene önceki olay saptırıyor. E, yani öyle değil böyle diyebilirsin. Ya ben sağlık sorunlarına boğuşurken e tamam sağlık sorunlarına boğuşuyorsun da e, yani e, naklen yayın gibi her şeyi e, sosyal medyasından paylaşıyor. Bugün şunu yaptırdım, dün böyle bir sonuç geldi. Ya biraz içine kapanmaz mı insan? Yani bir taraftan diyeceksin ki e, açıklama yapacaksın. E, bu kanser nedeniyle e, bütün turnelerimi şu tarihe kadar iptal ettim. Çok saygı duyulur bir şeydir. İnsanın e, yani öldükten sonra parayı ne yapacaksın abi? Bu akşam bu akşam gidip izleyeceğim.
Evet.
C K M'de, e, Caddebostan Kültür Merkezi'nde e, müşteri profili kimlerdir, e, sahnede e, ne söylüyor, anlatacaklarım vardı. E, yani e,
Ama bazen de insan çalışarak moral buluyor ya, ondan da besleniyor olabilir hala.
hayatta bak, çalışmaya itiraz etmiyorum.
Evet.
Çalışabilirsin. Bu e, kendini işe vurarak düşünmekten kurtulursun.
Hani
Ama bir taraftan çalışıp bir taraftan da e, kim ne dedi diye
ha, sosyal medyayı çok takip edip moralini bozmasın.
çalışırsan, bunu yaparken de yani üslubu, yani Mehtap sana yakıştıramadım. E, yani daha önce ne dedi? Nükhet Duru'yla e, şeyin e, bana geçmiş olsun dememesine çok bozuldum. Neydi şarkıcının ismi?
Cenk Eren miydi?
Hayır hayır. Ayta Sözeri.
Hangisiydi?
Ay, Ayta Sözeri de çıktı dedi ki ya ben e, Armağan benden niye telefon bekliyor, o kadar samimiyetimiz yok dedi.
Ayta Sözleri, ha.
Yani e, anlatabildim mi? Ton farkını iyi bak orada. Şimdi Mehtap e, senin programda e, kendisine haksızlık yapıldığını düşünüp ki Mehtap'ı e, ne tarzını severim ne de bir şarkısını bilirim. Sadece polemiklerini bilirim. Ona meydan okur, buna gider yapar. E, onu da döverim, bunu da döverim. Selen Görgüzel'in üslubundan çok bir farkı yok. Yani e, eylemleriyle değil söylemleriyle ayakta kalan e, bir magazin programına çıktığı zaman birilerine gider yaptığı için birkaç gün haber olur, ondan sonra yok olan bir isim. E şimdi e, düne kadar Armağan Çağlayan hakkında laf söylemediği için e, sen onu teşhir etmediysen aldığın borcu öde, e, sen ne biçim insansın diye bugün de yapmaman lazım.
<coughs> Bazen susmak da en iyi cevaptır ya.
Ya bu, bu benim tarzım.
Bazen
Armağan Çağlayan da böyle bir yöntem tercih ediyor. Yani e, anlatabildim mi? Ben e, bir başkasında gördüm o e, şöyle takıyorsun, nefes alıyorsun. Ben onu sosyal medyada kullanmadım. Yani ondan reyting süzmek, e, takipçi e, şey kasmayı kendime e, yakıştıramadım. Ama şunu yaparım. E, bana birisi bir kür önerdiyse, onu denemişsem e, topluma fayda olma adına onu bunu paylaşırım. Çünkü o ayva kürünü değil bir başkası bana e, bu e, kültürler böyle yaşarlar. Bir başkası bana anlattı. Denedim, iki gün e, azalmıştı. Hatta ilk gün bayağı etkisi oldu. Sonra demek ki bendeki öksürüğün sebebi e, onun gidereceği kadar e, değil.
değil, ilaçlarlıymış ama o ayvayı yapıp da e, faydasını gören de oldu senin sayfandan paylaşıp da.
Evet.
Ya bir de şeyi ben anlamıyorum Ali abi. Bir zamanlar aynı iş yerinde çalıştın, yedin içtin, iyiydin, kötüydün veya çok iyi dostun. Sonra ayrıldın. Ayrıldıktan sonra bütün e, taşları eteklerden dökmek yerine ben bilmiyorum yani ne kadar kötü olursan ol, bir yolda gittiysen, bir arkadaşın olduysa, yol arkadaşın olduysa, dostluğun, ortaklığın vesaire olduysa orada kalması gerekmiyor mu? Sonrasında bu kadar şeylerin ortaya dökülmesi bir bana yanlış geliyor ama bilmiyorum, ben sosyal medyaya baktığımız zaman, ne bileyim kavgalara, magazine baktığımız zaman bambaşka bir dünya. <laughs> Belki buna alışamıyor insan ama yorucu bir iş, yorucu.
Alışman zor çünkü. Bu yayında da defalarca söyledim, bir kez daha söylüyorum.
Evet. Evet, şeker hastası olmadım boşuna diyorum ya.
Ee, e, Seren Serengil Arto ve e, Bircan Bali arasındaki kavgayı sebeplerini ekranda anlattılar. kırk beş dakika dinledim. kırk beş dakika son, sonunda e, incir çekirdeğinin kabuğunun içini doldurmayacak sebepler. Tamamen ego savaşları. Ego.
Evet, ego maalesef. Hayatı bitiren. Cüneyt